Sana yaraşanı yap. Bakmayın kusuruma dostlar, bağışlayın benim. Ben zalimlere boyun eğmeyen, yenilgiye doymayan bir yola düşmüşüm. Ben her gün yeniden doğuran bir sudan içiyorum. Acıyla muhabbet tüttürüyor, söndürüyorum sabahlara kadar. O yüzden çok yürüyen, hep yürüyen bir adama dönmüşüm. Çok uzaklardaki bir hayal gibi divane olmuşum. Ne ölmek var son nefese kadar benim hayalde, ne gam, ne derde pabuç bırakmak var, ne ölesiye hüzün, ne saçma mutluluklar var, ne aptalca vicdan. Sadece yaşamak, sadece yaşamak, alabildiğine yaşamaktan ibaret benim hayal. Kurumuş dünyada ne gördük sanki zulümden gayri. O yüzden çok uzaklardaki bir hayal gibi divane olmuşum. Bakmayın kusuruma dostlar, bağışlayın beni. Ama sana da ne evet demek yaraşır hayata, ne hayır. Sana yakışan sıkışmadan, sıkmadan, bıkmadan, bıktırmadan, sıkılmadan sadece hissettiğin gibi yaşamak.